Hah. Alo Cem.
Günaydın Tuğba.
Günaydın. Bana birkaç saatini ayırabilir misin?
Tabii, e, hayırdır?
Anneanneme gitmek istiyorum. Belki konuşma fırsatını bulurum ha.
Ha, tabii tabii, ne demek? Yalnız e, öğleden sonra müsait olacağım.
Hah, tamam, teşekkür ederim.
Ne demek? Görüşürüz.
Günaydın.
Günaydın hayatım.
Nesrin,
Hı.
sen dün akşam söylediklerinde ciddi miydin?
Ya evet. Kerim, ben yeni çalışanları almak istiyorum. Sanki buradakiler beni dinlemiyor. Evin çalışanı benmişim gibi davranıyorlar.
Tamam. Ben onlarla konuşurum.
Ya Kerim, hiçbir şey benim istediğim gibi olmayacak mı? Ben kendimi buraya ait hissedebilmek için bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
Nesrin,
Hı.
bu evde yaşayalım diyen sendin. Ben sana başka bir ev tutayım, orada yaşayalım dedim ama bu teklifi kabul etmedin.
Hayır, zaten yani lütfen beni yanlış anlama. Ben kötü bir şey demek istemiyorum. Ben zaten seninle burada olmaktan çok mutluyum. Sadece biraz daha huzurlu olalım diye bütün bu çabam. Yani tabii ki evde çalışanların bana saygı göstermesini beklemem normal değil mi?
Anlıyorum. Aslında ben daha en başında onlarla konuşmalıydım ya.
Kerim'in kimseyi evden yollayacağı yok. Bu işi benim halletmem gerek.
Neyse, benim toplantım var. Geç kalmayayım şimdi, tamam?
Tamam.
Görüşürüz.
İyi çalışmalar.
Sağ ol canım.
Nesrin. Bak ben seni çok seviyorum. Ya senin de beni sevdiğini biliyorum, anlıyorum bunu gözlerinden.
Hayır, sevmiyorum. Sen beni sadece korkutuyorsun, anladın mı? Gözlerimde görebileceğin tek şey de korku. Başka yapabildiğin hiçbir şey yok.
Nesrin! Nesrin! Sus lan!
Sen busun işte. İstediğin olmayınca çocuk gibi zorbalık yapıyorsun. Başka bildiğin bir dil yok.
Sus Nesrin, sus! Sus, sus, sus! Sus!
Beni korkutmak dışında yapabildiğin başka hiçbir şey yok. Tek bildiğin şey bu çünkü. Onu ben terk etmiş olsam da başkasıyla olmasına tahammül edemem.
Gel.
Günaydın.
Günaydın.
Şey, ben Selda yengene gideceğim. Sizi bir türlü buluşturamadım. O da buraya gelmek istemiyor. İstersen gidip bir kahve içer döneriz.
Ee, Hamiyet teyze aramıştı, o gelecekti ama.
Eski mahalleden komşunuz değil mi?
Hı hı.
Bizim çocuklar haber verir. Zaten Sevda dışarıda buluşalım dedi. Benim de eve falan girecek halim yok. Mehmet seni hemen getirir. Bu yakınlarda oluruz.
Tamam.
Hadi hazırlan.
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.